Evet arkadaşlar, bugün ee, karantinada, karantina sonrası ilk hafta sonu yasaksız biraz çiftlik hayatını görelim dedik. Canlı dostlarımızı ziyaret edelim dedik. Evet, burada sevimli yavruları görebiliyorsunuz.
Geçen hafta kim çarpıldıydı?
Sevimli yavrular. Evet, burada.
Başka da. Buradaki vardı bir de. Aldınız mı? Nerede? Buradaydı az önce.
Evet.
Orada işte. Orada başka yok ki.
Ördek, ördek, ördek dostlarımız. Evet. Sürüler halinde ördekler yine burada dolaşıyorlar, yine burada. Tavuk ve hindileri görebiliyorsunuz. Yarış atları, atlar şu anda doğada. Evet, şu anda besleniyorlar. Arka tarafa da atalım. Herkese eşit miktarlar. Evet, burada annemiz emziriyor yavruları. Yavrular çok tatlı gördüğünüz gibi. Çok sevimliler. Diğerleri sıcaktan kendini gölgeye atmış. Bak bir tanesi bize doğru geliyor maşallah. Pişt, pişt, pişt. Koş anneye koş. Anneye koş. Evet. Atlarımız, eşekler ileride görebiliyorsunuz. Burada yine kazlar ve ördekler.
Tamam, kapanma. Tamam, orası anne.
Burada bir katırımız var.
Onlar ne? Nereye çekecekler? Soğuk mu?
Evet.
Ha, gel abi. Motoru götürek onları. He?
Burada bir eşeğimiz var.
Doğa hayatı, çiftlik hayatı. Şimdi biz burada çiftlikte bugün biraz vakit geçireceğiz. Burada deve var, görüyorsunuz. Sakin ol, sakin ol, sakin. Sakin. Evet, şu anda çiftlikte atların otlanıyor. Ee, burada ha, gerçekten muazzam bir manzara var. Hani e, gerçekten insanların özlemiş olduğu bu yeşili görebiliyorsunuz.
Kuşların sesi, doğanın eşsiz dengesi. Evet. Şimdi biz bir gün yani burada geçireceğiz. Ne yapacağız? Mangalımızı yakacağız. İşte semaverimizi yakacağız. Bir şeyler atıştıracağız. Hem de dinleneceğiz. Bu harika doğada bir gün geçireceğiz ve deşarj olacağız. Muhteşem çınar ağacı. Sıcak bir gün oldukça. Şu an otuz beş derece. Ee, İstanbul'un bir çiftliğin, İstanbul'da bir çiftlikteyiz daha doğrusu. Oldukça sıcak. Burada kazlar, ördekler.
Nasıl bardak?
Evet, kazlar ve ördekler.
Neredeyiz? Kuruluş Ertuğrul'un da oynayan atların bulunduğu çiftlikteyiz. Bu da çekim aracı, atların taşındığı. Şimdi atlar yayılıyorlar. Çekimden döndükleri için burada e, atları görebiliyorsunuz. Diğer tarafta da atları göstermiştik arkada arazide. Şimdi e, çiftlikte neler var? Eşek, katır, at, deve de var. Hatta e, şu anda vizyona girecek bir yabancı dizi, Harzemşah dizisinde oynayacak. E, develer de burada. İki tanesi diğer ahırda, bir tanesi bu ahırda. Hemen bir bakalım. Evet. Nerede devemiz? Burada görebiliyorsunuz. Evet. Devemiz burada. Birazcık yorgun. Kendisi dinleniyor. Evet. Burada bir eşeğimiz var. Hemen bir eşek sıpası görelim. Evet. Aa, eşek sıpamız yok. Nerede? Hemen sıpamız gitmiş. Nerededir? Yayılıyordur muhtemelen. Hemen e, yayıldığı bölgeye doğru şu anda gidiyoruz. Evet, atlar ve develer bu çekim aracıyla aslında e, setlere götürülüyor. Burada zaten dikkat yarış atları yazıyor. Aslında e, yarış atları gibi kuvvetli atlar, binicilikle uygun atlar. Bu araçta da yine götürülüyor. Evet arkadaşlar, eşek sıpalarına doğru, eşeklere doğru gidiyoruz. Evet, burada bir atımız var. Henüz küçük bir at. Ata tekrar dönüş yapacağız dönüşte. Evet, bakın burada annenizin sizi benzetmiş olduğu eşek sıpasını görüyorsunuz. Ne kadar sevimli, tatlı bir canlı. Evet, ürkütmemeye çalışıyoruz. Annesi de var, birazcık korktuğu için.
Evet, burada bir atımız var. Abi bu at mıydı şeyde oynayan? Bu tay mı? Bu taymış arkadaşlar.
Bir yaşında.
Kaç yaşında abi?
Bir yaş.
Bir yaşında. Evet, buradaki atımız da suyunu içiyor görmüş olduğunuz gibi. Ee, daha doğrusu tay. Yani daha yeni yavru. Diğer at da ortalama bir yaşına bir attı. Şimdi çiftlik ortamında genel olarak e, burada e, daha çok dizi ve filmlerde oynayan aslında e, hayvanlar mevcut. İşte e, aş, e, eşek, sıpa, deve. Evet, burada bakın kazlarımız var. Ördeklerimiz var.